Merhaba arkadaşlar, Bhoz Oynarken hoş geldiniz. Ben Cihan. Bugün sizlerle Plague Inc oyununu oynayacağız. Dünyaya gelmiş geçmiş en pis salgını yayıp insanları öldürebilmek için elimizden geleni yapacağız. Ee, bu oyunu ben çok önceleri oynamıştım. E, daha ilk çıktığı zamanlar. Tekrar bir şans verelim dedim. Belki birçok şey değişmiştir. Popüler bir oyun, telefonda da olan bir oyun. Umarım zevk alırsınız. Bakalım. Tek oyunculu oynayacağız. Dünyaya bir salgın yayabilir misin diye. Şimdi karşımızda bakteri, virüs, mantar, nörak solucanı, parazit, prion, nekroa virüsü, nanovirüs, biyolojik silah, maymun gribi. O zaman şeyle başlayalım. Bakteriyle başlayalım. Yeni gen türü keşfedildi ve kilidi açıldı. Tek oyuncu salgınında kurakçıl yayılım. Bakalım buradan A T P arttırma, başlangıçta bonus D N A verir. D N A verir. Darwinci, yaratılışçı. Salgının tedavisi zor. E bu olsun o zaman. Buradan gen ekliyoruz, özellik ekliyoruz. Hava bonusu, su bonusu. Sudan gidelim arkadaşlar. Bakteriyi suyla yayalım. Hidrofil, kırsal. Hidrofil. Nemli iklimlerde yine suyumuz var ya. Yine sulak bir yer seçelim. Evrim genleri. Hmm. Tedavinin bulunması. Düşürme maliyetleri artmaz olsun. Bakalım. Devam edelim. Normal olsun oyunumuz. Bakterimizin ismi, ismi. Bakterimizin ismi Haydar olsun. Haydar. Güzel bir isim. Oynayalım bakalım. Plague Inc oyununa hoş geldiniz. Yeni bir bakteri oluşturdun. Kazanmak için mutlaka hastalığını geliştir ve tüm dünyaya bulaştır. Salgınını geliştirecek bütün insanları silip temizle ki amacımız bu. Salgının başlangıcı ülkeyi seçin. Üzerine tıklayarak daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Onaylamak için başlat butonuna tıklayın ve başka bir ülke seçin. Bakalım. Nemli dedik. Aslında Türkiye'den mi gitsek? Türkiye'nin deniz yolu da her tarafı açık. Hadi önce Türkiye'den başlayalım. Önce burayı saralım. Haydar <laughs> Türkiye ülkesinde başlıyor. Haydar ilk insanı hasta etti. Zayıf ve sade, daha fazla insana ulaşmak için D N A puanlarıyla evrim geçirmeli. Okey diyelim. Bakalım nasıldı şimdi bu oyun. dokuz tane D N A'mız var. Evrim, yayılma, belirtiler ve yetenekler. Yayılmaya gelelim. Sanırım şuydu su. Evet, geliştirelim. Ve o dokuz D N A puanımızı da aldı. Belirtileri çıktıkça düşüreceğiz. Evet.
Yetenekler. Tamam, devam edelim. Haydar başarılı bir şekilde gelişti. Aferin ona. Biraz hızlandıralım. Tamam. Bakalım. Haydar yayılmaya başlıyor. Haydar kişiden kişiye Türkiye içinde yayılıyor ve büyüyerek katlanacak. Salgını dolaylı olarak genişleterek, geliştirerek kontrol et. Tabii ki de. Bakalım Yunanistan'a yayıldı mı? Geliştirelim biraz. Geliştirelim. Neymiş? Bakteriyel direnç. Soğuk. Tamam. Yo, önce yayılmayı geliştirelim. Yayıldıkça neyse hadi. Şey yapalım, biraz daha bekleyelim. Balkan ülkeleri. Tamam, ülkeden bilgi ediniriz. Balkan ülkeleri. Yüzlerce kişiye ulaşmış, çok güzel. Bunu biliyoruz. Deniz yoluyla sıcağı sever yapalım. Önce buraya atlayalım. Afrika bölgesine atlayalım. Libya'dan, Cezayir'den. Afrika'dan pardon. Libya, Cezayir, Mısır. Oraya atlayalım. Salgın simülatörü oyunu çok seviliyor. otuz beş D N A'mız oldu. Hemen biraz oyunu hızlandıralım. Geliştirelim. Ee, sıcak bölgelerde böcekler enfeksiyona karşı hassaslaştır, hassaslaşır. Taşıyıcı böcekler özellikle kırsal bölgelerde bulaşma seviyesini ve mutasyonu arttırır. Suyu arttırdık. Hem suyu hem havayı arttıralım mı yoksa kuşları kullanalım. Kuşlar göç ediyor. Hmm. Hadi böceği kullanalım. Nemli ortamı sever böcekler. Belirti ortaya açmayalım ve biraz dayanıklılık, biraz kabuk geliştiriyormuş. Bakteriyel kabuk. Bunu geliştirelim. Devam edelim. Haydar Balkan ülkeleri içine yayılıyor. Haydi bakalım. Binlerce kişiye bulaşmışız. Şimdi benim isteğim şöyle deniz seferlerine bir katılalım. Kimse anlamadan. Aa, buraya da mı bulaştı? Çok güzel. Daha fazla ülkeye bulaşıyor. Çok güzel. Bakalım. Soğuğu da sevsin Haydar'ımız. Neden sevmesin? Vallahi kusura bakmayın. Türkiye'yi mahvettim. Türkiye'yi, vatanımı mahvettim. Ah, buralara kadar ulaşmış. Evet. Anemi belirtisi mutasyona uğradı. Uğramasın. Uğramasın. Nasıl siliyorduk bunu? Nasıl düşürüyorduk? Düşüremiyor muyuz? Yapma ya.
Hmm. Ben düşürüyoruz diye biliyordum. Belki başka bir şeydir. Dur bakayım. Neyse, yapacak bir şey yok, tamam. Şimdi yedi tane oldu. Biraz soğuğu da sevsin. Eğer sevdirmezsek. Ha, soğuğu sevdirdik zaten, tamam. Sıcağı sevdirelim. Bir derece. Ve ondan sonra şu ilaç direncini artıralım. E, Orta Avrupa'ya da yayıldık. Bu da güzel. Aha, enfeksiyon yavaştan ilaç buldu. Ya ben onu niye düşüremedim ya? Şu belirtiye. Aa, varmış işte ya. Üstüne tıklayacaksın. Tüh, insanlar gördü ya. Neyse, o zaman ilaçlara karşı biraz dayanıklı olalım. Tüh, ufak bir hata yaptık. Ufak bir hata yaptık. Bakalım inşallah etkilemez. H I V'den daha fazla bulaşıcı. Olsun bakalım. Evet, Türkiye'nin yetmiş dört milyon, milyon olarak, yetmiş beş milyon olarak göstermiş. Türkiye'yi kapsadık. Buradan çok fazla da şey harcamak istemiyorum ya. Yayılmaya harcamak istemiyorum ama hiç belirtilere hiç bulaşmayalım zaten. Hmm. Rusya'ya da girdik. O iyi oldu işte. Biliyoruz biliyoruz. Hem hızlı yayıldık. Peki. Yeteneklerimizi arttıralım. Biraz da sıcağı sevsin. Biraz da sıcağı sevsin. Devam edelim. Çünkü buralara atlama ihtiyacımız da var. Bakalım buradan. Ee, bakın. Hava yolu ve deniz yolu, sanırım bu da ya karadır ya tren yoludur. Bilmiyorum artık. Buradan baktığımızda sıcak bir iklimi, nemli olduğunu ve ağaçlıklı olduğunu görüyoruz. E, nemli bizim Haydar'ımız seviyor. Evet. Rusya'yı da patlattık. Yani yayılmamız iyi mi acaba? Yayılmamız iyi ya. Yayılmada sıkıntı yok. Ben şöyle biraz geliştirmek istiyorum bunu. Bakın sıcağı direncini arttırdık. Aha, Rusya'yı da hallettik.
Anemi belirtisi mutasyona uğradı. Uğrama uğrama. Uğrama sen. Bunu düşür. Bunu düşür. Devam. Şimdi eğer farkına varırlarsa hemen aha bakın deniz yolunu enfekte ettik. Bakalım şöyle yavaş yavaş. Ee, soğukla sıkıntımız yok. Bunu geliştirelim. Yani şu an eğer Grönland'ı aldıysak, Grönland'a yayılıyorsak soğukla sıkıntımız yok demektir. Buraya atlayamadım. Niye öyle oldu? O kötü oldu. Hı, tamam, orayı da hallettik. Kanada e tabi ilaç sektöründe gelişmiş olduğu için çok yavaş ilerliyor buralar. Burada dayanıklılıklarını arttırırsak eğer, bakterinin kabuğu neredeyse zapt edilemez. Tüm iklim koşullarında hayatta kalabilmesi artar. Geliştirelim. Daha sonradan biraz da şeylerimizi saklamak zorundayız. Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Yani insanlara nasıl zarar vereceğini saklamalıyız D N A puanlarımızı. Bakalım hala Kanada'da çok bir hızlı gelişmemiz yok. Hatta buralara, Batı Afrika'ya ha, girmişiz ama çok yavaş giriyoruz. Neyse, peki. Peki biraz şöyle yapalım. Soğukla sıkıntımız yok. Yayılmayı mı artıralım? Tamam, yayılmayı artıralım hadi. Yayılmayı arttıralım. Bulantı belirtisi. Kaldıralım onu. Görmesinler henüz. Uğraşmayalım. Evet, buraları da yayıldı. Biraz ilaçlara direncini arttırdığımız için Kanada'da da hızlandı yayılması. Birazdan insanları nasıl öldüreceğimize karar vermeye başlayacağız. Kistler belirtisi mutasyona uğradı. Hmm, acı verici şişlikler. Hayır. Hala ellemeyin bakalım. Bundan sonraki mutasyonla karışmayacağım. Ne yapıyorsa yapsın, zaten tüm dünyayı kapladık.
Peru. Peru'da yavaş ilerliyoruz. Peki. Zaten neredeyse tüm dünyaya Haydar'ın ölmüş olması için gelişmesi gerekiyor. Merak etme. Merak etme. Tüm dünyayı kapladık neredeyse. yedi milyarı aldık. Şimdi ne yapalım? Milletin kafasıyla mı oynayalım? Ciğerleriyle mi oynayalım? Mideyi mi patlatalım? Hadi ciğerleriyle oynayalım ya. Haydi bakalım. Bunu geliş, hapşırma ve sıvı akıntı yoluyla enfeksiyonlarında büyük ölçüde artış olur. Olsun. Bu patojen akyuvarlara bağlanır. Bağışıklık sistemini bastırarak mutasyonu daha özgür kılar. Ölümcül olabilir. Ölümcül oluyorsa olsun. Kalp yetmezliği mi? Vücut genelinde organ yetmezliği ve hızlı bir ölüm. Olsun. Bunu da yapalım. Şöyle şuradan bakayım şu neymiş? Akciğerlerin çizilmesi, nefes darlığı ve aşırı öksürme. Oo, çok güzel. Akciğerlerde ciddi miktarda sıvı birikir ve boşalır. Özellikle soğuk iklimlerdeki insanlar savunmasızdır. Oo, komple Kanada'yı alırız. Rusya'yı da hallederiz. Tamam, şöyle bir şöyle bir kurulumumuzu yaptık. Azıcık puanımız kaldı. Bunu da artık şuraya doğru bırakırız. E hadi bakalım. Ölün. Bulantı belirtisi mutasyona uğradı da o da uğrasın. Yeni küçük hastalık yayılıyor. Oho, siz daha yanıldığını mı zannediyorsunuz? Cezayir hükümeti normal sağlık kontrolü yaparken bir doktor yeni hastalık buldu ve Haydar olarak adlandırdı. Sen mi adlandırdın? Neyse. Genelde zararsız görünüyor ama daha fazla incelenmeli. İyi bakalım. Hastalığın öldürdüğü yer Batı Afrika. Haydar salgınının ilk ölümü Batı Afrika içinde olduğu doğrulandı. Bu kötü şans ya da berbat bir şeylerin başlangıcı mı? Yok yok, siz devam edin. Siz devam edin. Rusya kara sınırlarını kapatıyor. Çok geç. Hepiniz için çok geç. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. <laughs> Ne güzel. Ne kadar keyif verici. Tedaviyle mücadele et. Hani tedavi? Tedavi mi yapabilecekler? İmkanı var mı öyle bir şeyin? Kara ölümden daha fazla kişi öldürdü. Haydar yüzünden şu an dünya çapında yetmiş beş milyon. Aa, yetmiş beş milyon oldu mu ya? Süper. Süper. Ama tamam ama çok hızlı ilerliyor. Şey, tedavi. Onu ne yapacağız? Çiçek hastalığından yani üç yüz milyondan daha fazla öldürmüşüz. Vallahi küresel araştırmalı tedavi üzerine odaklandı. Nasıl engellerim ki ben onu? Vay arkadaş. Herhalde ben daha çabuk öldürürüm ya. Bak yüzde yirmi beşini tamamladılar. O zaman gelecekteki araştırma hızını düşürür, düşürsün. Hadi biraz yavaşlasın ya.
Norveç yok olmaya başlıyor. Olsun olsun. Ne güzel. Oo, hallettik ya, tamam. Tamam. <laughs> Ateş belirtisi mutasyona uğradı. Çok üzüldüm. Hadi biraz gıcıklık olsun. Biraz daha yavaşlasın. Tüm umutları yok olsun insanlık halkının. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Baltık ülkeler anarşi içinde. Açıkçası ben çok keyif aldım. <laughs> Bir sonraki videomda diğer virüsleri denemeyi düşünüyorum. Haydar takip listesine aldı. Daha sen takip listesine mi aldın? Kaç kişi öldürdüm ben? beş milyar yedi yüz yetmiş üç milyon kişi öldürmüşüm. Tedavi çabalarına önderlik ediyor. Aferin size. Ha, dur lan. Hay baloncukları patlatalım. Ölün, ölün. kırk. Hadi pislik olsun ya. İnsan halkının umutları sönsün. Evet. Herkes öldü. Ve ben rahatladım. Çok kolay bir oyun oldu. Bir sonrakinde başka bir virüs deneyelim. Fantezi yapalım birazcık. Biraz zorluk seviyesini de artıralım. Ah, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kalmadı. Yaşayan kalmadı. Hmm, son yirmi milyon. Tamam hadi baloncuğunuza da basmıyorum hadi. Hadi tamam, baloncuğunuz da kalsın. Daha araştırma yapacak insan kaldı mı? Hadi ona da basmıyorum hadi. Hadi hiç elleşmiyorum. altı milyon. Finlandiya hükümeti düştü. Haydar genleri tamamen sıralandı. Bilim adamları Haydar hastalığının genom dizilimini tamamen çözdü. Aferin. beş milyon kaldınız. üç. Tedavisi yüzde elli tamamlandı. Olur. Tedavi yavaşlatmıyorum işte. Biraz umut vermek istiyorum. <laughs> bir milyon. Ah, niye böyle bekliyoruz? Biraz hızlandıralım ya. Haydar insanlığın kökünü kurutacak. Evet, yapacak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok zevkli bir oyun. Zafer. Haydar başarılı bir şekilde dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Ve ben çok mutlu oldum. dokuz yüz on dört günde halletmişiz. Genetik karmaşıklığı standartmış. Hmm, tedavi ilerlemesi yüzde elli bir. Toplam puan dört bin yedi yüz otuz. Hiç güzel oynamamışız aslında. O kadar bekledik bekledik.
Neyse, tekrar deneriz bir daha başka bir virüsle. Tekrar. Umarım zevk almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.